Kolorektal terimi kolon ve rektum kelimelerinin birleşmesinden oluşur. Rektum, kalın bağırsağın anüse yakın olan son bölümünün adıdır. Kalın bağırsağın diğer bölümlerine de kolon denir. Kolon kanseri ile rektum kanserinin tedavileri farklılık gösterir. Kolorektal kanserlerin tedavisi kanserin yerine ve evresine göre değişir. Kolon kanserlerinin tedavisinde erken evrede öncelikle ameliyat, sonra gerekli görüldüğü takdirde kemoterapi yapılır. İleri evre kolon kanserlerinde ise öncelikle kemoterapi, daha sonra tümör gerileyip kaybolduğunda, metastazlar kaybolduğunda ameliyat gündeme gelir. Rektum kanserinin tedavisinde ise erken evrede öncelikle ameliyat yapılır, daha sonra patoloji sonucuna göre kemoterapi veya radyoterapi eklenir. Lokal ileri dediğimiz bulunduğu yerde lenf bezlerine yayılmış ancak vücudun diğer kısımlarına yayılmamış rektum kanserlerinde ise öncelikle radyoterapi, kemoterapi ve arkasından cerrahi yapılır. Vücudun diğer uzak kısımlarına, karaciğere ve karın içindeki lenf bezlerine yayılmış rektum kanserlerinde ise öncelikle kemoterapi yapılır, daha sonra cerrahi buna eklenir. Kolorektal kanserlerin cerrahi tedavisinde artık dünyada standart olarak laparoskopik cerrahi kullanılıyor. Laparoskopik cerrahi, karna açılan küçük birkaç delikten kalın bağırsağın ilgili bölümünün ve lenf bezlerinin damarlarının birlikte paket halinde çıkarılması işlemidir. Laparoskopik cerrahinin açık cerrahiye göre avantajı daha az ağrı olması, daha çabuk iyileşme süresi ve kozmetiğin daha iyi olmasıdır. Hastalar ameliyat sonrası kısa sürede ayağa kalkıp dolaşabiliyorlar. Normal hayatlarına daha kısa sürede dönebiliyorlar ve taburcu olma süresi de daha kısa oluyor. Kolorektal kanserlerin cerrahi tedavisinde iyileşme dönemi hastalığın evresine, yapılan ameliyatın büyüklüğüne ve genişliğine göre değişiklik gösterebiliyor.